Silahlar bir an evvel bırakılsın çağrısı var. Bu aşamada 2 yıl önce yaşadıklarımızı da hatırlıyoruz. Göstermelik bir takım sınır dışına çıkışlar yaşanmıştı, yurt dışına çıkışlar yaşanmıştı ama gerçekten terör örgütü hiçbir şekilde silah bırakmadı aslında.
Evet.
Bu sefer bu gerçekleşecek mi bu çağrının arkasında?
Yani bunun büyük bir ütopya olduğunu, büyük bir hayal olduğunu söyleyebiliriz. Ama üzüntü verici olan bu hayalin peşine düşmüş Cumhurbaşkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı, efendim hükümet temsilcileri ve %50 oy almış bir iktidar partisi mensuplarını görüyoruz. Şimdi söylediğiniz gibi silah bırakma çağrısı artık neredeyse her bahar yapılan bir adeta bir modadan ibaret gibi gözüküyor. Yani sanki bir bahar modasıymış gibi. PKK biliyorsunuz kışa girmeden önce silah bırakma çağrısı yapar. Ondan sonra işte kışı eylemsizlik içerisinde aslında kendisini garanti altına alarak ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonları yapmasına mani olarak geçirir. Bu arada da kendi tahkimini yapar, kendi takviyesini yapar. Baharda yeniden efendim eylemlere başlar. Bu bakımdan tekrar ediyorum. PKK'nın bu girişimi bugüne kadar olduğu gibi hep örgüte zaman kazandırmak üzerinedir. Kaldı ki bunları biz söylemiyoruz. Yani KCK Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Karasu hemen bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim efendim taleplerimiz yerine getirilmeden işte PKK silah bırakıyor sözleri hükümetin bir aldatmacadan ibarettir dedi. Bir demagojidir dedi. Yani bu 10 maddenin efendim kendilerince sorun olarak görülen bu 10 maddenin çözülmeden PKK'nın asla silah bırakmayacağını açıkladı. Ve yine hatırlarsanız efendim cani başlarından birisi olan Murat Karayılan da Nisan 2015'te efendim Abdullah Öcalan efendim PKK'nın 12. kongresine katılmaz ise savaşmaya devam edeceğiz diye bir açıklamada bulundu. Yani tüm bunları alt alta koyduğunuz zaman PKK'nın ne örgütü lağvedeceği, ne efendim silahı bırakacağı, ne silahlı eylemden vazgeçeceği yönünde bizlerde en küçük bir inanç yok. Hatta bu çağrıların tamamen Türkiye'nin savunma reflekslerini kırmaya yönelik ve adeta süreci kontrol etmeye yönelik, PKK kontrolünde devam ettirmeye yönelik çağrılar olduğunu düşünüyoruz. Ve Başbakanı, hükümeti bu konuda defalarca da uyardık. Yeniden uyarıyoruz. PKK asla silah bırakmayacaktır.
PKK'nın bütün yapmak istediği silahların gölgesinde efendim ülkemizin bir bölgesinden toprak kopartmaktır. Ben sanıyorum yine kanalınızda açıklamıştım. İçişleri Komisyonu'nda efendim AKP'nin yine bu böyle özgürlük, barış, insan hakları gibi konuşmalarını yapan bir milletvekilinden sonra söz alıp HDP milletvekili Ayla Akat Atı'ya sormuştum. Dedim ki hanımefendi nedir sizin nihai hedefiniz? O da aynen şunu söylemişti. Nevzat Bey, bu coğrafyada yani Suriye, Irak, İran, Türkiye coğrafyasında efendim 35 milyon vatansız Kürt yaşıyor. Biz vatan almadan, vatanımızı kurmadan bu mesele çözülmez diye gidin buyurun İçişleri Komisyonu'ndaki tutanaklarda da vardır. Bunu açıkladılar.
Evet.
Şimdi bunun üzerine kalkıp Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçimler öncesinde ülkeye barış getiriyoruz. Efendim işte PKK'ya silah bıraktırıyoruz teraneleri sadece olsa olsa Türk milletini kandırmaya yöneliktir. Seçimlerden yine efendim iktidar çıkmak için yapmış olduğu bir siyasi hamleden ibarettir. Ben artık her sene tekrarlanan bu silah bırakma oyununun Türk milletini ikna etmeye yetmediğini düşünüyorum.
Hı hı. Tam da siz de söylediğiniz seçimler öncesinde karşılıklı hem beklentiler var hem açıklamalar var. Hükümet silahlar bırakılmadan bu 10 maddeye ilişkin neler yapabilir, ne gibi adımlar atabilir? Yani her şey yine seçim sonrasında bırakılıyor, işte onlar silah bırakacaklar diye bir beklenti içine giriliyor. Karşı tarafta hükümetten bu açıklanan 10 maddeyle ilgili bir takım girişimlerde bulunsun beklentisine giriyor ama somut olarak hiçbir şey yaşanmayacak mı süreçte seçimlere kadar ya da seçim sonrasında?
İşte sözlerimin başında onu söylemiştim. Bu meselelerin müzakere masasına getirilmiş olması bile başlı başına siyasal bir sonuçtur. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk milletinin bekasını yakından ilgilendiren bir husustur. Bu müzakere paketini kabul ettikten sonra artık bir sonraki müzakereye kabul aşamasından sonrası için oturursun.
Hı hı. Hı hı.
Zaten PKK'nın ve Batı emperyalizminin illa bu baharda olacak diye bir kaygısı yoktur. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti olan AKP'nin vasıtasıyla bu işi siyasal efendim yollarla, yönlerle tamamlamak, bitirmek istemektedir. Zaten uluslararası desteğin altındaki en büyük gerekçe de budur. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanı olarak Türkiye'nin efendim başkanlık sistemine taşınması ve özerk Efendim eyalet sistemiyle yönetilmesi konusunda anlaşmıştır. Bu bakımdan özellikle seçimin kavgasız, gürültüsüz ve AKP maksatlarına hizmet eder bir biçimde götürülmesi için hem HDP'nin hem PKK'nın hem uluslararası emperyalist güçlerin AKP'ye tanımış oldukları yeni bir kredidir bu. Özellikle bu iç güvenlik tasarısında Milliyetçi Hareket Partisi, HDP ve CHP yan yana geldi yaygarasını koparanlar, işte görülüyor ki çok büyük bir AKP ve PKK arasında çok ciddi bir cilveleşme vardır. Çok ciddi bir flört vardır. Bunun utancıyla adeta Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçlamak ve Türk milleti önünde gözünde itibarsızlaştırmak üzere yürüttükleri bir iftira kampanyasıdır. Bunu söyleyen AKP bir taraftan da işte gördüğünüz gibi saraylarda 40 bin kişinin katili PKK ile görüşmekten de en küçük bir imtina etmemektedirler. Bunu milletimizin sağduyusuna havale ediyoruz.